Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz? Merhabalar sevgili balık burçları. Bu videomuzda Eylül ayını konuşacağız. Oldukça önemli bir ay sizin için. Genel yorumları izlemediyseniz Eylül ayında için çektiğim izleyebilirsiniz. Şimdi neler oluyor bakalım bu Eylül ayında? Önce de 5 Eylül'de Venüs'ün retrosu bitiyor. 17 Eylül'de de Merkür'ün retrosu bitiyor. Dolayısıyla artık 17 Eylül itibariyle yeni adımlar, yeni girişimler, işte yeni kararlar için, yeni başlangıçlar için destekleniyoruz. Yani desteklenmek demeyelim ama engellerin olmadığı, yapabileceğimiz bir sürece geçiyoruz. Tabii ki bunların resmi olarak retrosu bitiyor fakat gölgeleri hemen bitmez. Dolayısıyla Merküryen ve Venüsyen temalarda yine bazı aksilikler, plansızlıklar, belirsizlikler olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Peki 31 Ağustos'ta sizin burcunuzda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay Eylül ayının ilk yarısını etkiliyor. Satürnyen bir dolunay. Dolayısıyla biraz böyle kendimizi baskı altında hissedeceğimiz bir dolunay olabilir. Birinci evinizde yaşıyorsunuz bu dolunayı. Peki ne getiriyor size? Sizin kendinize ait bazı alacağınız sorumlulukları getiriyor. Özellikle bu sorumluluklar sağlıkla alakalı olabilir. Sağlık, kendi bütüncül sağlığınızla ilgili karar almaya doğru gidebilirsiniz. Çünkü bakın dikkat, aniden çıkan sağlık problemleri Eylül'ün ilk yarısı gündeminiz olabilir. Bir ameliyat konusu, bir tedavi konusu gündeminiz olabilir. Bazılarınız için ise bu konu, tabii merak etmeyin bu arada, sağlıkla ilgili sıkıntılarınız varsa Allah'tan şifa diliyorum. Bir an önce iyileşmenizi diliyorum. Venüs'ün Şiron'da güzel bir açısı var. Yani sağlık sorunu vardıysa da bakın varsa da olacaksa da şifanın ve tedavinin de bir arada geldiğini söyleyebilirim. O açıda gözüküyor. Bazılarınız sağlık dışında bunu ilişkiler konusunda deneyimleyebilir. Yani ilişkilerle ilgili bir karara varmak. Çünkü burada hem Merkür Retrosu devam ediyor hem Venüs Retrosu var burada. İlişkilerde geçmiş konuların gündeme gelmesi, tekrar bunları ele almanız, tekrar bunları değerlendirip karar vermeniz. İşte belki iş için başvurdunuz, bir haber bekliyorsunuz, haber geldi işe giriyorum falan gibi şeyler sizin için söz konusu olabilir bu dolunayda. Bu ay bakın bu ay tüm ay boyunca Mars sizin 8. evinizde olacak, Terazi burcunda. Dolayısıyla burada masraflar artabilir, dikkat.
Yani harcama ile ilgili o alma verme düzenini doğru saptamanız gerekebilir. 2. Sağlıkla ilgili ameliyat gerektiren konular sizin veya yakınlarınızın gündemi olabilir tüm ay boyunca Mars orada olduğu için. 3. İkili ilişkilerde bazı krizler, kriz durumları üstünüze çekmeniz söz konusu olabilir. İşte eşle ilgili, ortakla ilgili problemler, çatışmalar gündeme gelebilir. En olumlu anlamda peki nasıl değerlendireceğiz? Çünkü biz elimizden geleni yapacağız. O Mars'ı orada iyi çalıştıracağız ki hani elimizden geldiğince oradaki kötü malefik Mars çalışmasın ya da elimizden geleni en azından biz yapalım. Ne yapabilirsiniz? Mars 8. tabii ki de şifalanmak veya işte bütçe yapmak, gelir gider dengesi hesaplamak, ondan sonra alma verme konuları üzerine eğilmek, düşünmek, çabalamak, mücadele etmek. İşte sağlıkla alakalı sağlıksız bir yaşamınız varsa bunların üzerine gitmek, düzenlemek ve en çok da bilinçaltı konuları, işte geçmiş konularınız, psikolojiniz, ruhsal sağlığınızla ilgili çalışmalar yapmak, şifalanmak için niyet etmek ya da bir şifacı ya da psikoloğa veya vesaire güvendiğiniz bir yerden destek almak. Böyle değerlendirebilirsiniz. Ya da bir diğer konu Mars orada 8. evde bir eğitim almak ve derinleşmek eğitimde. Yani eforu ve enerjiyi bir eğitime, bir bilgiyi öğrenmeye adamak. Bakın çok güzel olur bu da 8. evde Mars'ı çalıştırmak için. Peki gelelim şimdi 15 Eylül'deki Başak Yeni Ayı'na. Bu yeni ay tam da sizin 7. evinizde gerçekleşecek. Tabi burada Merkür durakta ama 2 gün sonra bitiyor tabi Merkür'ün durağı. Düz hareketine geçiyor. Şimdi burada peki nasıl bir gündeminiz var? Özellikle ikili ilişkilere dair uzun zamandır sürüncemede kalan, belki ortağınızın, belki eşinizin, sizin için önemli birisinin belki bir sıkıntısı var. Sürüncemede kalan bir şey var ve bu sizi de etkiliyor, yani yakınınız yani. Bununla ilgili bir karar, bir ani güzel gelişme, bir farkındalık, bir çözüm gelebilir. Bir anda bir fikir, orijinal bir fikir gelebilir. Bunun dışında diyelim ki sizin bir sağlık sorununuz var. Siz gidiyorsunuz, doktora gidiyorsunuz, işte ya da bir iş arıyorsunuz, bir şeyler eğitim almak istiyorsunuz, neyse gündeminiz. Siz birisine gidiyorsunuz, o da size güzel karşılık veriyor, güzel bir haber, tamam deyip el sıkışıp ortak bir şeylere başlatıyorsunuz. Böyle bir durum da olabilir. Ya da karşınıza gelenlerden çok güzel bir haber alabilirsiniz. İşte işe girdin, tedavi oldun, şu oldu, bu oldu gibi güzel, önemli haberler ve kararlar. Güzel yolculuklara çıkmak, size iyi gelen yolculuklara çıkmak söz konusu olabilir yine. Ayın ikinci yarısında ortaklıklarla alakalı, ikili ilişkilerle alakalı yeni kararlar sizin için söz konusu olabilir.
Tabi burada aynı zamanda iş hayatınız, iş çalışma arkadaşlarınız, ondan sonra ya da iş yerinize katacağınız yenilikler ya da işte yer değiştirmek, işinizle ilgili değişimler, burada alınacak kararlar, yine aynı zamanda görüşmeler, konuşmalar sizin için gündem olabilir ikinci yarısında. Ve 23 Eylül'de Güneş de Terazi burcuna geçiyor, Mars'ın yanına, 8. evinize. Bu da artık biraz daha dediğim gibi 8. ev temalarını gündeme getirecektir 23 Eylül itibariyle. Nedir bu? Krizlere dönüşmek, sağlık, ameliyat, eğitim, metafizik, işte böyle psikolojik, ruhsal, bilinçaltı konuları, burada kendinizi geliştirmek, aynı zamanda ilişkiler ve parasal konular gündeminiz olabilir. Daha çok bunlara yönelmek isteyebilirsiniz ve burada biraz daha böyle içe dönmek isteyebilirsiniz. Yani kendi iç dünyanıza dönmek, kendinize baş başa kalmak veya işte belki tedavi olmak adına baş başa kalmak isteyebilirsiniz bu süreçte. Ve 29 Eylül'de Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Şimdi bu dolunay aslında Ekim ayını daha çok etkiliyor. Çok da önemli bir dolunay. Tabii böyle son Eylül ayının son günlerinde etkilediği için anlatmak istedim ama merak etmeyin, Ekim'de tekrar anlatacağım bu dolunayın etkilerini. Çok önemli bir dolunay. Çünkü Ekim ayı zaten çok çok önemli. Tutulmalar var Ekim ayında. Dolayısıyla bu da çok önemli bir dolunay şu anlamda. Gerçekten bizleri hayatlarımızdaki konulara göre, tabii ki herkesin kendi hayatındaki gündeme göre böyle yüzleştirecek, bizi uyandıracak, bizi biraz sarsacak ve bir şeyleri bırakacağımız, artık bir şeylerin sonuna geldiğimizi gösteren bir dolunay. Şimdi şöyle söyleyeyim, unutmayalım ki ilahi planda, evrensel planda negatif, olumlu, olumsuz, iyi veya kötü yok aslında. Gerçekte orada her şey bizim en yüksek hayrımıza, her şey olması gerektiği gibi ve ruh için bunların hepsi bir deneyim. Tekamül için gerekli, tekamülümüzü gösteriyor. Fakat bizler olayları çok bütüncül göremediğimiz için insani olarak diyoruz ki işte bu iyi, bu kötü, keşke, meşke falan diyoruz. Oysa ki öyle bir şey yok. Şimdi dolayısıyla bu dolunay bazı kayıpları da bakın gündeme getirebilir. Bitmesi gereken bir ilişki bitebilir. Ya da sağlık sorununuz vardır belki. Bu açığa çıkabilir, bununla yüzleştirebilir sizi gökyüzü. Veya bitmesi gereken bir ortaklığın bitmesi söz konusu olabilir bakın. Onun dışında parayla alakalı bir takım yüzleşmeler veya sizin kendi bilinçaltınızla alakalı yüzleştirecek olaylar yaşayabilirsiniz. Yani bu olay para olur, sağlık olur, ilişki olur, ne olursa olsun. Çünkü bu dolunayın size katkısı şu aslında. Diyor ki çünkü ay, dolunay sizin ikinci evinizde ve Koç burcunda. Diyor ki size senin kendini garanti altına alman, ikinci ev, kendi öz değerin, kendi değerlerin, kendi fiziksel bütünlüğün, bütüncüllüğün, yani senin bütünsel olarak Kendinle ilişkin, kendi düzenin. Yani buna engel olan ne varsa şu bütünselliğine, senin işte kendi maddi ve manevi anlamda garanti altına almana engel olan ne varsa, bu bütünlüğü bozan ne varsa bunlarla seni karşılaştıracağım ve bunların bir sonuna gelmen gerekiyor, sorumluluk alman gerekiyor diyen bir dolunay aslında. Unutmayın ki bakın Kuzey Ay düğümü Koç burcunda, artık bu sürecin içerisindeyiz. Artık bireysel olan, kendi sınırlarını sağlıklı şekilde çizebilen, kendi için, kendi hayatı için mücadeleci olan, hareketli olan kişilerin, öncü olabilen kişilerin kazançlı olduğu bir süreçten geçiyoruz. Gökyüzü 1,5 yıl bize bunları getirecek. Kaldı ki Satürn de sizin burcunuzda. Dolayısıyla çok fazla sorumluluğunuz var sevgili balıklar. Her birimizin olduğu gibi. Her şey sırayla bu gökyüzünde. Hepimizin farklı farklı sorumlulukları var. Sizin de sorumluluğunuz ne olursa olsun ben diyebilmek. Ne olursa olsun ayaklarınızın üzerinde durabilmek. Ve olaylar değişir. Bir sürü olay olabilir. Benim aklıma gelmeyen tonlarca insan olaylar yaşayabilir. Asıl burada hani diyoruz ya, bu olay bana ne öğretiyor? Ya da ben neden bunu yaşıyorum? Ne öğrenmem gerekiyor? Hayat bana hangi mesajı veriyor? İşte astrolojide hayatın bize hangi mesajı vermek istediğini aslında görebiliyoruz. İşte bu dolunayla beraber hayat size diyor ki o alma verme dengesini doğru yönet. Ne çok kendinden ver ne çok fazla al. Sağlığına önem ver, kendine önem ver, kendi parana önem ver diyen bir dolunay. Bir şeyler bitiyor, yeni bir başlangıç sizin için sanki gözüküyor. Ama dediğim gibi Ekim ayında tekrardan değineceğim, anlatacağım bunları. Peki Eylül ayını tabii hafta hafta değerlendirelim şimdi. İlk 10 gün. 2 Eylül'de Mars Satürn 150'liği var. Şimdi burada demek ki 1, 2 ve 3 Eylül biraz böyle gergin başlayabiliriz aya. Hangi konularda gerginlik var? Özellikle sağlık konuları dikkat diyorum. Sağlığınızla ilgili dikkatli olmanız gerekebilir. Onun dışında böyle huzursuzluk, işte böyle sıkıntı, biraz böyle baskı altında hissetmek, kendinizi iyi hissetmemek, enerjinizin böyle düşük olması, şüpheci olmak, kaygılı olmak. Biraz Eylül ayında böyle bir enerjiyle başlayabiliriz. En iyi şey ne yapılır peki burada? Biraz böyle iç dünyanıza yönelmek, enerjinizi ne olursa olsun yukarı çekmeye çalışmak, bunun için çalışmalar yapmak aslında size bu süreçte iyi gelecektir. Tabii Eylül'ün o 4, 5, 6, 7, 8 Eylül çok daha güzel bakın açılar var. Merkür Jüpiter üçgeni var, Güneş Jüpiter üçgeni var. Dolayısıyla bakın burada bugünlerde de şöyle bir durum söz konusu. <coughs> Tabii Merkür retro. Karşınıza gelenlerden, yani geçmişle alakalı beklediğiniz güzel haberlerin gelmesi, yakınlarınızdan destek görmek veya çok istediğiniz bir eğitim, işte bir mezuniyet, bir işte haber, bir imza, bir destek, işte yurt dışı ile ilgili belki bir haber bekliyorsunuz, doktordan bir haber bekliyorsunuz, kurumsal bir yerden bir haber, bir gelişme bekliyorsunuz. Çok sevindirecek bir haber ve bir mucize yaşamak sizin için söz konusu olabilir.
Tabii burada aynı zamanda 6 Eylül'de Güneş-Merkür kavuşumu var. Yani Merkür yanık. 7. evinizde, tam karşıt yerde. Şimdi Merkür'ün yanık olmasının hem olumlu hem olumsuz tarafı var. Şimdi olumsuz tarafı Merkür, yani temaların zarar görmesi. Yani yine kafa karışıklığı, yolculuklar iptali, rutin hayatta aksaklıklar, Başak Burcu'nda olduğu için sağlıkla ilgili problemler, yanlış anlaşılmak, yanlış aktarmak kendini, iletişimde problemler gündeme gelebilir. Demek ki bu saydığım konulara dikkat. Ama tabii olumlu tarafı da var bu kavuşumun. Zihinsel yaratım gücümüzün çok yüksek olması. Yani ne düşündüğümüz, ne konuştuğumuz, bize neler söylendiği çok önemli. Hepsi bir mesaj içeriyor aslında. Sezgilerimiz çok daha yüksek olur. Güzel haberler alabiliriz bir yandan. Dolayısıyla ben çok ritüel falan önermiyorum kendim yapmadığım için ama hani tabii benim yaptığım çalışmalar var kendime ait. Ben ne yaparım? Dikkat kesilirim. İşte böyle ne düşünüyorum, ne yapıyorum, derinleşmeye çalışırım. Derinleşirim yani kendi zihnimde. Biraz gözlemci kalırım. Ve işte mesajları takip ederim aslında. Ve fark ederim. Dönüştürmeye çalışırım anda. Ama siz dediğim gibi niyet çalışmaları yapabilirsiniz o gün. Yazmak, çizmek, ne bileyim imajinasyon. Desteklendiğiniz bir gün yani. O yüzden bunu böyle değerlendirebilirsiniz. Zaten siz de biraz kendi iş dünyanızla alakalı, kendi aile yaşantınız, kendi güvenli alanlarınızla alakalı böyle bir şeyleri fark edip bırakmaya doğru gideceksiniz bu hafta. Gelelim ikinci hafta 11 ve 17 Eylül haftasına. Yeni ay haftası. Yeni ayın etkilerini zaten anlattık. Şimdi burada da şöyle bir gündemimiz var. Hayatınızdaki ikili ilişkiler veya adalet, adaletsizlik temaları, hukuki süreçler varsa böyle gündemleriniz, burada bazı krizleri çözmek adına adımlar attığınız, yeni kararlar aldığınız bir süreç olabilir. Bir eğitime başladığınız bir süreç olabilir. Bir ameliyat konusu, aile içerisinde veya sizde bir tedavi konusu bu hafta sizin için söz konusu olabilir. Yakın çevrenizden çok güzel bazı haberler de alabilirsiniz bu hafta. Çalışma hayatınızdaki işte ani öfke patlamaları, bir anda abartılı tepkiler vermek gibi konulara karşı da yine dikkatli olabilirsiniz bu hafta boyunca. 18 ve 24 Eylül haftasına bakalım şimdi. Şimdi burada da kariyeriniz, hedeflerinizle ilgili başlangıçlar sizin için gözüküyor. Yani böyle hedeflerinizi yeniden sanki gözden geçireceksiniz. Ondan sonra çünkü burada şöyle bir şey var. Bakın, kadınların desteğini almak söz konusu burada veya finansal anlamda elinizde güzel bir paranın geçmesi veya iş yerinde bir böyle hak ediş almak söz konusu. Fakat gel gelelim ki bazı böyle sorunlar da gündemde.
Yani karar vermeniz gereken konularla karşı karşıya kalmak. Yani artık gökyüzü diyor ki bu hafta size karar ver. Yani örnek veriyorum, karnım ağrıyor, gitmiyorum, gitmiyorum. Öyle şiddetli hale geldi ki artık karar vermeliyim, gitmem lazım doktora. Veya işte ne bileyim bir borcum var, bir türlü kenara para atmıyorum borcum için. Borcun son tarihi geldi, artık karar verip hani gidip borcu yatırmam lazım. Tabii ki bu hafta biraz gerilimli hissedebilirsiniz bu anlamda. Demek ki sorunlara biraz çözüm odaklı yaklaşmak gerekiyor bu hafta sizin için. Hedeflerinizi yeniden gözden geçirmeniz iyi olabilir. Ve çözüm odaklı olmanız iyi olabilir ve ikili ilişkiler açısından. Pardon, şimdi son burca geldik ya, çok böyle konuşmalarım yalpalıyor. Hep de balık burcuna. Bundan sonra şey mi yapsam acaba? Balık burcunu ilk mi çeksem? <laughs> Neyse, kendi sesli düşündüm. Şöyle, şimdi burada bu hafta bazı yüzleşmeler, ikili ilişkilerle dair de olabilir bakın bu. İşte eşle, ortakla, arkadaşla, flörtle bazı yüzleşmeler de yaşayabilirsiniz. Çünkü 29 Eylül'deki dolunayı unutmayın. Bitişler, arınmalar, bırakmalar, yüzleşmelerle alakalı ve burada bakın 18-24 Eylül haftasında bunun gündemi yavaş yavaş gelmeye başlıyor gibi. 25 ve 30 Eylül'e bakalım şimdi, son hafta, dolunay haftası zaten. Şimdi burada da artık aslında güzel şeyler var çünkü Merkür düze geçiyor, Jüpiter'le ve Uranüs'le güzel açılar, trine açılar kuruyor. Ne demek? Bu demek ki yeni, yeni ve güzel gelişmeler, yeni bir çevreye girmek, yeni bir anlaşma yapmak, yeni bir şeye imza atmak, çok güzel bir haber duymak, beklediğiniz güzel bir gelişmenin olması, kurumsal bir yerden haberin gelmesi, yolculuğa çıkmak, işte işe girmek, iş kurmak, yurt dışına gitmek gibi gibi gündemleriniz varsa, işte okula girmek, eğitime başlamak, eğitim vermek gibi konularınız varsa çok güzel. Gayet güzel bir hafta. Bunun dışında siz de zaten rutin hayatınızda yenilik isteyeceksiniz. Hani böyle artık yenilikler istiyorum, işte ne bileyim sürpriz şeyler istiyorum hayatımda, değişim istiyorum hayatımda diyeceğiniz bir hafta. Sadece hayatınızdaki otorite figürleri veya hayatınızdaki önemli insanlar, eril figürler özellikle, onlarla ilgili bazı engeller ya da onların hayatındaki sıkıntılar hani sizi etkiliyor olabilir. Sizin biraz şüpheci olmanız, hani her şey güzel giderken bir anda örnek veriyorum Allah korusun babam hasta diyelim ki aklım babamda gibi ve işte aklım eşimde gibi falan. Böyle şeyler bakın olabilir. Bir diğer ihtimal ise parasal konulara dikkat bu hafta yine. Yani karşınıza gelen kişi gel işte kredi çek şunu yap, işte gel buraya yatırım yap, işte bütün riske at, hiçbir şey olmaz, ben şöyle kazandım. Bu tarz böyle söylemlere karşı daha temkinli olmanızı tavsiye ederim.
Böyle şeyler de olabilir yani bu hafta bir diğer anlamda. Ama tabii ki bunları iyi ayırt etmek gerekiyor. Yani çünkü şu an Merkür işte Başak'ta, Güneş işte Başak'ta, Terazi'ye geçiyor ama 8. evimize geçiyor. Yani akıl, mantık, zihin, Eylül ayının mottosu bu. Yani sorumluluk almak, gerçekçi olmak, araştırmak, ayrıntılara odaklanmak. Yani bunları yerine getirirsek tabii ki o zaman daha temkinli olabiliriz. Elimizden geldiğince. Evet sevgili balık burçları, Eylül ayı inşallah sizlere, hepimize sağlık, mutluluk, huzur, bereket ve neşe getirsin. Ve beni izleyenler ve izlemeyenler herkes için niyet ediyorum. Tüm kolektif için niyet ediyorum. Çünkü kolektifte bir ve bütünüz. Dolayısıyla bilincimizin ve farkındalığımızın ve idrak seviyemizin yükselmesine, bilincimizin olabildiğince genişlemesine ve uyanışa niyet ediyorum. Aynı zamanda enerjimizi her zaman korumaya ve olabildiğince yükseltmeye ve yükseltmek için doğru araçları kullanmaya niyet ediyorum her birimiz için. Sevgiler.